Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Antep plakaya ulaşıyoruz. Nasıl Antep plaka abi bu? Tabii ki kupada yanına bir tane de üç sıfır ben ekliyorum abi temizinden ve yirmi yedi bin kupa olacağız bugün diyorum. Benim için bireysel kupa rekoru bu arada dostlar bu. Ee, bu sezonda otuz bin olmayı düşünüyorum diye söylemiştim. Ancak şimdilik bir tık zor gibi görünüyor. Çünkü yani oturup hayvan gibi kupa kasmam lazım abi. O kadar da yapamıyorum maalesef. Bir türlü fırsat bulamıyorum. Ama yine de ben elimden gelenin en iyisini yapmayı düşünüyorum. Tabi sizlerden gelecek like'lar beni birazcık daha şevk edebilir. Bakalım bu yirmi yedi bin kupaya temizinden bir like gelecek mi? Artı yüz diyorum. Siz atabildiğiniz kadar atın. Eğer sağlam bir like gelirse gece gündüz kasar yine de otuz bin yaparım yani. Beni bilirsiniz. Sözümü yerinde tutarım diyorum. Abone değilseniz de tek isteğim bir abone olmanız. Abone olanlar şu an bu videoyu izleyip de yorumlar tarafına bir şeyler yazsın. Ben de onlara güzel kalpler ve yanıtlar vereceğim. Abone olduklarını söylerlerse seviliyorsunuz. Hemen isterseniz hızlı bir şekilde oyunumuza bir geçelim abi. Gördüğünüz gibi hop e, Albay Raf'la birlikte kasacağız. yüz yirmi sekize kadar çıkmışız. E, ve şu anda bir kırk yedi kupaya ihtiyacımız var. Tek hesaplaşmada haydi bire şöyle bakıyorum abi. Kim var kim yok, şuradan bir tane kutu temiz abi alırız. Ver oradan bir dal. Hop hop güzel. Ya şu anda beş seviye abi benim Albay Raf ve bu haritaya da hiç alakası yok bu karakterin. Çalıdan şimdi bir şeyli meli bir şeyler çıkacak. Çatır çutur kafama vuracaklar. Ama ben yine de Albay Raf'la olmak istiyorum. Ne bileyim abi, ben de bu fantezim yani, ne yapayım. Yeni çıkmış karakter, hem de birazcık kupa kasmış oluyorum. dokuz tane adam kaldı. Adam mı desem madam mı desem. Oo reis. Madam. Madam Shelly. Oo, o da onu kesti. dört kişi kaldı bile. Aa! Dünyanın en hızlı silah çeken adamı. Yalnız onu söyleyebilirim. Abi ben öleceğim gibi. Ben bir öleceğim gibi hisset. Aha. Aha. Beleş severiz. Burada bir kaos var. Aa, arada kaldım. Hayır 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 hayır. En son istediğim şey bu arada kalmak. Aa! İki kupalar düşük abi. Yoksa şu an benim içimden geçmişti bu adam. O Nita beni öldürebilir mi? Bence öldüremez abi artık. Bu saatten sonra geçmiş olsun. Güzel bir tane win alıyoruz. Üçlük bir Nita görüyorum orada. Gel lan buraya. Oğlum işi yokuşa sürme. Bekleme yapma hocam. Hop. Şunu ye. Ölür müsün bununla? Ölmediniz. Bu büyük bir terbiyesizliktir. O yüzden şimdi silahı kafana yiyeceksin kardeş. Şu kameraya bakmayı bir öğrenmem lazım yav. Neyse. Güzel bir artı on aldık abi. Devam ediyorum. Hadi bakayım. Hızlı hızlı da buluyor.
Ee, güzel yerde, güzel yerdeyiz abi. Of, iki tane temizinden yapıştır abi hemen hızlıca. Bing bing bing. <laughs> Uzay silahları. Ya çok hızlı sıkıyor abi ya. Bak şimdi göstereceğim şöyle. Bak. Abi böyle bir sıkış var mı ya? Lazer atışı. Ta ta ta. Ta ta ta. <laughs> Çok güçlü. Yani birebir V S'de bu hızının sayesinde çok adam alıp alabiliyorsunuz. Sakin ol. İki Albay Raf'ın V S'sinden kim sağ çıkar? Tabii ki Süleyman sağ çıkar. Hemen geri bas. Geri bas hocam. Hop, bunu da aldım. Şimdi sağ taraftan birisinin geliyor olma ihtimali çok yüksek. Şarjör dolduğuna göre kontrol ede, kontrol ede de gideceğiz abi çalıları. Ha birisine gider de sakar kurşunu değerse içinden geçeriz. Ama değmez de adam dibime kadar girerse o da benim içimden geçer. Tamam, ben bütün çalıları kolaçan ettim. Aha! Vur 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 vur. Bütün mermileri harca. Ta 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 ta. <laughs> Mermilerini harcadığını gördüm. Direkt tepesine çöktüm abi. Saygılar ve sevgiler. Sen beni nereden görüyorsun ya? Hilen var lan sende. Aa, buradayım. <laughs> Allah'ım çok iyi ya. Adam bayağı iyi salladı ama şansı yerindeydi de tutturamadı beni. Bir artı on daha. Oo, yüz tane de yıldız puanı. Tekrar oyna diyelim abi. Seriden girerim şöyle. Geliyor abi. yirmi yedi bin kupa geliyor. Hayırlı olsun şimdiden. Alt yorumlar tarafına bekliyorum. Bir de sizden bir tane like bekliyorum. Şimdi hatırlatmış olayım. Unutanlar varsa hemen alttan bir like'ını atsın. Çok zor değil dostlar. Ücretsiz bir şey zaten. Tek isteğim yani beni mutlu ediyor like sayısı. Hani diyorum ki demek ki yaptığım emek, e, bir iş beğenilmiş. Bana da motive veriyor. Hem de güzel bir like sayısı gelirse ben bu sezon otuz bini harbi harbi zorlayacağım. Normal şartlarda çok zor şu an yapmam ama like atarsanız yaparız. Niye yapmayalım? Burada bir, bir adam var ama hadi hayırlısı diyorum. Hızlı hızlı al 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 çık al çık al çık al çık. Tamam. altı kişi kaldı, beş kişi kaldı. Oy. Oğlum bu ne lan, böyle dolardan daha hızlı düşüyor. <laughs> Dolar bir ara sekiz buçukta anasını bir, bir iki ay içerisinde altı küsüre kadar düştü tekrardan. Vurma yeter la. Adam biliyor hocam işi. Hayır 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 hayır. Köşeyi dön, köşeyi dön. Aa işte bu. Ay, onu da kesecek. Gel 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 gel. Gel araya al, araya al, araya al. Oğlum sizlerden nefret ediyorum ya. Lan. Hayır. Aha burada. <laughs> Çok iyi. Artık öldürür müsün onu? Ama kardeş payı. Aa işte bu. Adam olacaksın. Kardeş payı demiştim oğlum. O kadar adam öldürmeye yardım edeyim. İyi, yüklere sen kon. Yok öyle bir dünya. Onun bedelini canınla ödersin. Koçum benim. Yat aşağı. İyi eyvallah. Lucum. Lucum zorlama kardeş. Ben bu bölümü full birincilikle bitireceğim. yirmi yedi bin kupaya yakışır bir maç olsun istiyorum çünkü. La yat aşağı. Bekleme yapma. Yalnız var ya, bizim köpek bayağı güçlü ya. Artun yapıştır. Ne diyorsun hocam ya? yüz elli dokuz. Bir maç daha girelim, sonra bir çıkış yapalım. Bir bakalım ee, kupamız kaç olmuş.
Bir, bir dakika, üç maç attık, dört, beş. Sanırım bir maç daha gerekecek ya. Dur bakayım. Dur bakayım hocam. Şöyle temizce bir gidelim. Köpecik. Ya ben burada doğmayı sevmiyorum ya. Sağdan soldan şimdi adamlar gelecek üstüme ya. Allah büyük, giriyorum hocam. Şöyle bir çaktırmadan gezeyim. Oo reis. Spike. Aha bak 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 şimdi seyredin. Ya çıkmış işte ya. Gel gel gel. Bak bir şey yapmayacağım. Hatta mermilerinizi harcayabilirsiniz. Bak dahil olacağım sonradan. <laughs> Çok seviyorum bu işi ya. İki tanesi birbirine giriyor. Süleyman sonra geliyor. Yargıç gibi dağıtıyorum ortalığı tertemiz. Hoppala. Şöyle ver abi. Hop. Dörtlük bir tane orada. Colette de görüyoruz. Colette Reis. Ne yapıyorsunuz hocam? Ya seni gel ya. Ben senin bütün acılarını dindireceğim hocam. Sakin ol. Sakin ol ve se- e, sevgili ol. Dostlar bu arada yeni oynadığımız o korku oyunlarını nasıl buluyorsunuz? Şu an buraya yazar mısınız? Veya izlemeyenler var mı? Hala onları. E, farklı türden böyle bilgisayar oyunlarını da ara sıra atmayı düşünüyorum. Tabi Brawl Stars yine ana temamız. Her gün gelmeye devam edecek. Arada bir böyle sürpriz gibi e, farklı tür oyunlar da atmayı düşünüyorum. Biz bayağı eğlendiğimizi düşünüyorum. Hani üç buçuk attık ama çok da güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, ve yeni bir tane de korku oyunu indirdik. Onu da çekeceğiz inşallah. Yakında gelir videosu diyorum. Ne yapıyor lan bunlar? Lan derdiniz ne kardeşim? Colette'in kafasına vurayım da acı ölsün ya. Lan bir sal beni. Hayır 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 hayır. Hayır. Ya senin var ya ben. Beş par etmezsin sen ya. Neyse bir maç daha girelim. Kaç abi? Artı yedi. Bence şu an olmadı. Bir maç daha giriyorum. Bundan sonra direkt kontrol edelim. Haydi haydi haydi. Haydi haydi haydi. Bakıyorum. Abi bir tane bile kutu yok ya. Ağlamak istiyorum ya. Bir de yorumlara dostlar şey de yazın. Ee, şu anda benim sesim nasıl geliyor sizlere? Hani kötüydü ya bir ara. Bayağı düzelttiğimi düşünüyorum açıkçası o ses olayını. Hocam saygılar. Dur. Edgar Reis'ten birebir V S'de kapışamam. Ama şimdi burada dahil olurum hocam. Hayır. Hala peşimdesin. <sighs> Neyse bir çıkış yapalım. Artı üç almışız. Belki olmuştur. Bak şu anda tahmin ediyorum yirmi altı bin dokuz yüz doksan dokuz. Çıkış hocam. yirmi altı bin dokuz yüz doksan dört. Neyse bir maç daha girelim hızlı bir şekilde diyorum. Ee, artı altı lazım bize, bir dördüncülük. İş yapar mı? Artı üç. Ee, dördüncülüğe gelebilir abi. Bir bakalım. Ee, ben üçüncü olayım da kafam rahat etsin ya. Reis onlar bana salar mısın ya? İhtiyacım var biliyor musun? Hani senin bence çok ihtiyacın yok. Sen prosun. Oğlum duvardan sen sektirip vuramıyorsun. Ben vuruyorum. Bence kaybol. Yani inatla adam almaya çalışıyor. Ben şunu şuraya atayım da hacı. Temizinden bir alırım ben buradan bir dal.
Güzel. Hop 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 hop. Sakin ol. Ya sen var ya sıfır I Q bir oyuncusun da bekle, ben sana yapacağım biliyorum ya. Bekle oğlum. Şu çalıdan birilerinin fırlayacağını o kadar eminim ki bak Colette. Colette. Ya Allah senin kahretsin ya. Üstüme zıp-, zıpla zıpla olmadı. Ama ne güzel kestim biliyor musun? Öyle dibime girersen üç tane mermiyi kafana anında yersen sen de yat aşağı. Abi üç atıyoruz hepsine ya. Şurada bekle abi. Soluklanalım birazcık. Milletin içinden geçiyoruz hocam. Ya ben ne güzel. Bütün hepsinde birincilikle kazanacaktım. Biraz önceki maçı niye kaybettik? La yeter, bıktım senden ya. Gel lan buraya. Onu alacağım sanıyorsun değil mi? Almayacağım zaten. Çaktırma. Dur hocam. Nasıl fırlıyor ama? Nasıl kaçıyorsun ama? Ötlek şey seni. Oğlum ben seni bırakmayacağım lan. He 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 he. Aynen aynen. He he. Bak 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 bak. La bir salın beni. Ben win alacağım. Dur. Hocam bekle. Taktik yapıyorum. Bu üç yüz, e, üç yüz I Q hareketler gelmesi lazım bu adamlara. Belli ki birazcık zorlayacaklar. Ama bu da çok güzel yer koruyor ya. Alçak herif. Lan bir salın ya. Bir salın ya. Ya hayır, arada kaldık. Dur. Ben buradan çıkacağım hocam. Ben buradan çıkarım. Ben buradan çıkarım, saygılar. Gençler bana, bana birazcık müsaade edin. Şu iki salağı birbirine düşürmem lazım. Daha fazla oynamayın bana. Öldünüz. Geçmiş olsun. Hayır ya. Oh! Ya o kadar hareket yaptım. İkisi bana vuruyor ya. Niye birbirinize vurmuyorsunuz? Alçak herifler. Neyse artı yedimizi aldık abi. yirmi yedi bin kupa. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Hay-, harbiden çok güzel oldu abi. yirmi yedi bin kupaya da çıkmış olduk. Ee, alırım bir hayırlı olsunuzu ve like'ınızı diyorum. Şöyle büyük ekrana da bir hoppala geçişimizi yapalım. Bilgisayarı seviyorum ya. Her şey çok güzel ya. <laughs> Seviliyorsunuz dostlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kalın sağlıcakla ve bay bay.